Taraklı'da nöbette, Taraklı nöbette, Taraklı milli iradeye sahip çıkıyor. Bugün tüm ülkede insanlar meydanlara akıyor. Bugün meydanlarda yaşanıyor duygu seli. Bugün Türkiye'm Taraklı misali. Taraklı nöbette, Taraklı milli iradeye sahip çıkıyor. Çünkü unutmadık onları, unutursak kalbimiz kurusun. Toprağa verilen canları unutursak kalbimiz kurusun. Millete çevrilen namlu ile tankları, vatana ihanet eden alçakları, oğluyla şehadete yürüyen Erol Olçokları unutursak kalbimiz kurusun. Unutmayız Ömer Halis Demir'i, gereğini yaptı alınca emiri. iki yüz kırk dokuz şehidin her birini unutursak kalbimiz kurusun. Ellerimizi dua ile açmayı, dillerimizle teşekkürler saçmayı, on beş Temmuz'larda meydanlara koşmayı unutursak kalbimiz kurusun. Evet, bu şiiri ilk defa Taraklı Meydanı'ndan okuduk.